Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dmitry Medvedev, sosyal medya hesabından 2023 yılı için tahminlerini paylaştı. Medvedev'in 10 maddeden oluşan tahminlerinin arasında ABD'de iç savaş çıkacağını söylemesi dikkat çekti. Medvedev'in tahminleri arasında ise şunlar yer alıyor. Petrol fiyatı varil başına 150 dolara çıkacak. Doğalgaz fiyatı 1000 küp metre başına 5000 dolarla zirveyi görecek. İngiltere AB'ye yeniden katılacak. İngiltere'nin dönüşüyle AB yıkılacak. Euro tedavülden kaldırılacak. Polonya ve Macaristan yıkılacak olan Ukrayna'nın batı bölgelerini ilhak edecek.
Almanya ve Polonya'yı, Baltık Devletleri, Çekya, Slovakya, Kiev Cumhuriyeti gibi uydularının bölgelerini kapsayacak bir 4. Reich kurulacak. Fransa ile 4. Reich arasında savaş çıkacak. Polonya bu süreçte bölüşülecek. Kuzey İrlanda, Birleşik Krallık'tan ayrılarak İrlanda Cumhuriyeti'ne katılacak.
ABD'de iç savaş çıkacak. Kaliforniya ve Teksas bağımsızlıklarını ilan edecek. Teksas ve Meksika ittifaklık kuracak. İç savaş sonrası Cumhuriyetçilere katılacak olan Elon Musk, başkanlık seçimlerinde bazı eyaletlerde kazanacak. Menkul değerler piyasası ve finansal faaliyetlerse ABD ve Avrupa'yı terk ederek Asya'ya taşınacak. Bretton Woods parasal yönetim sistemi yıkılacak. Euro ve dolar küresel rezerv para birimi olmaktan çıkacak ve bunun yerine dijital para birimleri etkin olarak kullanılacak ifadeleri yer aldı.
Medvedev paylaşım dizisini kışkırtıcı sözlerle bitirdi. "Yeni yılınız kutlu olsun Anglo-Sakson arkadaşlar ve onların neşeli huysuz domuzları" diye yazdı.